Ağda veya epilasyon orucu bozar mı? Oruç, yeme, içme ve cinsel ilişki gibi fiillerle bozulur. Vücut kıllarının alınması veya ağda, epilasyon gibi yöntemlerle temizlenmesi orucu bozmaz. Çünkü bu işlemler orucun bozulmasına neden olan unsurlar arasında yer almaz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken önemli bir husus vardır. İslam'a göre mahremiyet kuralları gereği bir kadının avret mahalli sayılan bölgelerini başka birine kadın veya erkek fark etmeksizin göstermesi caiz değil. Aynı şekilde bir erkeğin de bu kurallara uyması gerekir. Zaruret hali olmadıkça başkasına avret mahallini açmak ve yabancı birinin bu bölgelere dokunması dinen uygun görülmemektedir. Bu nedenle ağda veya lazer epilasyon gibi işlemlerin mahremiyet kuralları çerçevesinde mümkünse kişinin kendisi tarafından veya uygun şartlar altında gerçekleştirilmesi önerilir.